Zeynep, pembe senin neyin?
Farabim.
Farovin. Yani
Favori.
favori, en sevdiği renk.
Beyaz.
Başka hangi rengin?
Beyaz.
Beyaz neyin?
Farabim.
Ferrovin.
Biraz daha yüksek sesle söyle.
Farabim.
Evet, aferin. Benim kızlarım boya yapıyor. Akrilik.
Evet, babam bize öğretti. Öğretiyor. Temiz çalışmayı öğreniyor.
Yoksa çamur renk olur.
Evet. Yoksa çamur olur. Evet. Kuruluyoruz. Bak annesi. Bir izle bak nasıl yapıyor. Zeynep bir yap bakalım. Bak şimdi Zeynep'i izle bak.
Boya almıştım.
Hı.
Böyle şöyle vuruyordum.
Hı.
Sonra da böyle.
Temizliyorsun. Evet. Şimdi bir tane evet boya sürüyor. Hangisi? Ten rengi. Bak şimdi annesi. Mesela şimdi onu sürdü ya, bak sürüyor.
Çok güzel.
Şimdi boya fırçasını temizliyor. Sonra kuruluyor. Sonra başka boya alıyor. İşte bu. Sanatçı dediğim bu.
Vay yavrum.
Böyle yapacaksın anne.
Teşekkür ederim öğrettiğin için anne.
Babam bize öğretti şimdi. İlk defa tuvale çalışıyorum. Çok güzel bir şey.
Evet.
Bayıldım.
Boyanın yarısı suya gidiyor.
Önemli değil.
Yo, ben çok kullanıyorum.
Zeynep öyle yapıyor mu? Hı.
Zeynep'i diyorum zaten.
Hı. Kuruluyoruz.
Çok Sadece şu boşluğu doldurmam lazım.
Aferin.
Bunu çerçeve yapacağım rengarenk. Sonra oraya baykuş çizeceğim.
Şu beyaz lazım. Yok yok yok. Ben mor ve pembe seviyorum.
Hı. Mor senin neyin?
Farabim.
Aferin. Ah, çok güzel sürüyor. Aferin kızım. Hı.
Kahverengi hiç kullanmadım.
Niye?
Yeşille siyah karışmış.
Bir şey olmaz bence. Daha doğal duruyor.
Benimkiler niye karışıyor ya?
Temiz çalışmayı öğrenirseniz size sonra bir şey daha öğreteceğim. Önce temiz çalışmayı öğrenin, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Babamdan resim dersleri.
Biraz daha yeşil katayım ama
Önce kurula.
Kuru yerlere sür. Hep aynı yere sürüyorsun. Şöyle kuru yerlere sür ki kurulansın babacığım.
yine yeşil. Yeşil yeşil
Baba, mesela bu renklerin hepsi karıştığında bu siyah olduğunda değiştiriyor muyuz?
Yok, bence şimdi değiştirebilirsiniz ama yani yok.
Kapalı mor.
Sürdüğünüz renkte bozulma olduğu zaman, bozulma olduğunu hissettiğiniz zaman hemen değiştirin.
Tamam.
Ben kargo takip numarası gene site.